Ben bir öğreneyim ne oldu. Ne oluyor?
Ne ne oluyor?
Dün gece bir şeyler dönmüş diyorum. Ne oldu gece?
Biliyorsun ne olduğunu. Hepiniz çok eğlendiniz.
Barış nerede?
Onu git erkek arkadaşına sor.
Kerem, sana bir şey sormam lazım. Barış'a bir şey mi oldu? Söyler misin, bir şey mi oldu?
Oldu.
Hah, Yağmur çıktın mı evden?
Hayır.
E geç kalacaksın.
Çok da umurumdaydı. Zeynep. Barış nasıl?
İyi, daha iyi.
Ben bundan sonra okula gelmeyeceğim. Barış'ın yüzüne bakamam.
Ya yapma böyle lütfen ya.
Benden bu kadar. Kapatıyorum ben.
Dur, dur, dur kapatma. Ben çıkışta sana geliyorum, haberin olsun.
Yok. Gerek yok. Yani gerçekten yalnız kalmaya ihtiyacım var.
Nasıl ya? Peki Barış nerede şimdi?
Bilmiyorum.
Kerem Bey, hayırdır bu saatte?
Ya bak Selim, Barış'la Zeynep içeride, tamam mı?
İçeride mi? Nasıl?
Selim kes. Beni dinle bak. Acil bir durum olmadıkça onların yanlarına gitmeyeceksin ama çok da uzak kalmayacaksın. En göz kulak ol, tamam mı? Anladın mı?
Anladım Kerem Bey. Siz merak etmeyin.
Kerem, sen ne dedin farkında mısın? Yağmur bıçakla üstüme yürüdü diyorsun.
Tamam bak şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Gidiyoruz babamın yanına, şikayet ediyoruz bu kızı. Sonra tasdiknamesini verirler, ne yaparlarsa artık. Kız da bir daha bizle uğraşamaz.
Bak, hiç kimseye hiçbir şey söylemeyeceksin, tamam mı? Sana anlattım diye beni zor duruma sokma. Hiç kimse hiçbir şey bilmeyecek.
Ama Kerem...
Melis, beni dinle. Hiç kimseye hiçbir şey demeyeceksin. Ne babana ne hiç kimseye. Ama Barış böyle istiyor.
Tamam peki.
Ne işin var senin burada?
Şey, içeri geçebilir miyim? Konuşmamız lazım.
Hayır.
Yağmur. Yağmur kapatma lütfen.
Peki. Ne yapmamı istiyorsun? Söyle onu yapayım.
Konuş benimle.
Tamam, konuşayım. Ne söylememi istersin sana?
Yapma böyle ya. Anlamıyorsun değil mi ya? Kaç gündür uyku uyuyamıyorum ya. Hiçbir şey yapamıyorum yani. Oturamıyorum, konuşamıyorum, dinlenemiyorum. Seni, seni çıkaramıyorum aklımdan bir türlü. Lütfen konuşalım.
İstemiyorum.
Tamam, iyi o zaman. Ben burada oturuyorum. Ben bütün gün beklerim yani sen konuşana kadar. Ben oturayım burada, bekleyeyim o zaman. Gitmeyeceğim yani, buradayım ben. İyi, konuşma.
Tamam. Gel. Evin diğer odalarında gezdireyim mi?
Sen şimdi benim senin nasıl bir yerde yaşadığını, nasıl yaşadığını görmek için falan geldiğimi düşünüyorsun değil mi? Aslında hiç öyle bir şey değil. Ben bir şey konuşmaya geldim buraya.
Hangi konuda?
Yani geçen hafta, <clears throat> geçen hafta ya çıkacaktım karşına, tamam mı? Ben seni seviyorum kızım. Hiç öyle eveleyip gevelemeyecektim ağzımda. Direkt söyleyecektim, direkt girecektim konuya. Zaten konuşamıyorum biliyorsun. Ben şey dedim mi ya, diyecektim olacak. Dedim değil mi? Güzel, peki. Neden? Ne, neden seviyorum seni biliyor musun? Sabah uyanıyorum. Perde aralanmış. Güneşi görüyorum. Gülümsüyorum. O da bana gülümsüyor. Sonra her sabah iki saat ertelediğim alarmım var. Hiç ertelemeden kalkıyorum hemen. Okula gitmek için. Sonra yüzümü yıkamaya gidiyorum. Suyu aç, açıyorum suyu. Su sesi o kadar güzel geliyor ki. Durmuş orada su sesini dinliyorum. Dışarıya çıkıyorum. Arabaya biniyorum, trafiğe giriyorum. Saçma sapan şeyler oluyor. Adamın biri önüme kırıyor mesela. Sinirlenemiyorum. Gülümsüyorum. Okulda. Deli ediyorlar bazen beni. Tam, tam bir şey söyleyeceğim. Arkadan sen geçiyorsun. Gülümsüyorsun. Gülümsüyorum. Hiçbir şey diyemiyorum. Sinirlenemiyorum. Neden? Çünkü seviyorum işte. Yağmur. Seni seviyorum.
Kalk gidiyoruz.
Ben hiçbir yere gelmeyeceğim.
Ya dur, daha nereye gideceğimizi söylemedim.
Olsun.
Yağmur. Kendine kızmayı bırakman gerekiyor artık biliyorsun değil mi? Vicdan azabı da duymaman lazım. Asıl vicdan azabı çekecek olanın kim olduğunu da biliyorsun çünkü. Tamam mı? Bana bak. Hadi gidelim artık. Hadi kalk gidiyoruz. Hadi Yağmur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.